Fenerbahçe'nin yeni orta saha hedefi Fenerbahçe, ara transfer dönemi için River Plate forması giyen yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu Nicolas de la Cruz'u takip ediyor. Fenerbahçe için İspanya'dan flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Fenerbahçe'nin hedefi üç İspanyol basınında yer alan habere göre, Sarı lacivertli takımın gelecek ara transfer döneminde bir orta saha transferi yapmak istediği aktarıldı. Sarı lacivertlilerin bu doğrultuda River Plate forması giyen Uruguaylı oyuncu Nicolas de la Cruz'la ilgilendiği öne sürüldü. Inter'de peşinde yirmi altı yaşındaki futbolcuyla ilgilenen bir diğer kulüp olarak İtalya'dan da Inter gösterildi. Sözleşmesi devam ediyor. Güncel piyasa değeri on bir milyon euro olarak gösterilen Nicolas de la Cruz'un kulübü River Plate ile sözleşmesi Aralık iki bin yirmi beşe kadar devam ediyor. Fenerbahçe'yi reddetmişti. Pişman oldu. Jota kadrosunu birbirinden yıldız isimlerle donatan Fenerbahçe son olarak fırsat transferi kapsamında gözüne Jota'yı kestirmişti. Fenerbahçe'yi reddeden yıldız futbolcu o reddin bedelini ağır ödeyerek gelmediğine pişman oldu. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istediği bir yıldız oyuncudan flash haber geldi. Kanarya, transfer döneminin son günlerinde Arabistan takımlarından Al Ittihad forması giyen Jota'yı kadrosuna katmak istemişti. Kiralama teklifi yapan Fenerbahçe, yıldız oyuncudan red cevabı aldı. Jota, Avrupa kupalarında oynayamayacağı için Sarı lacivertlilerin teklifini kabul etmemişti. Aa üzen haber geldi. Arabistan'dan Portekizli yıldızı üzen haber geldi. Jota, Ocak ayına kadar futbol oynayamayacak. Al Ittihad, yabancı sınırı nedeniyle yirmi dört yaşındaki futbolcuyu resmen kadro dışı bıraktı. Portekizli oyuncunun kendisine gelen teklifleri değerlendirmediği için pişman olduğu öne sürüldü. Sezon performansı Al Ittihad'da sadece beş karşılaşmaya çıkan Jota, bir gollük performans sergiledi. Portekizli yıldızın güncel piyasa değeri on üç milyon euro. Manchester taraftarı Altay Bayındır'ı istiyor. Bayern Münih ile oynanan karşılaşmada hatalı bir gol yiyen Andre Onana, Manchester United taraftarını çileden çıkardı. İngiliz taraftarlar, sosyal medyada kalede Altay Bayındır görmek istediklerini belirten yorumlarda bulundu. Manchester United'in bu sezon sıklıkla eleştirilen tecrübeli kalecisi Andre Onana, Bayern Münih karşısında yine hatalı goller yedi. Leroy Sané'nin attığı ilk golde topu elinden kaçırarak ağlara gitmesine engel olamayan Onana, sosyal medyada dalga konusu oldu. Onana, sezon başından bu yana kalesine gelen on iki şutun dokuzunda golü engelleyemedi ve topu ağlarında gördü. Hakkında birçok troll paylaşım yapılan Andre Onana, sosyal medya kullanıcılarının espri aracı haline geldi.
Öte yandan özellikle Manchester United taraftarları, yaz transfer döneminde Fenerbahçe'den transfer edilen Altay Bayındır'ın artık formayı alması gerektiğini belirten paylaşımlar yaptı. İngilizler, sürekli hatalı goller yiyen Onana'nın yerine Altay Bayındır'ın denenmesi gerektiğini yazdı. Fenerbahçe'de Balkan Rüzgarı, Edin Dzeko ve Dusan Tadic istatistikleri alt üst etti. Fenerbahçe'nin gol yollarındaki en önemli ayakları Boşnak forvet Edin Dzeko ve Sırp kanat oyuncusu Dusan Tadic oldu. İki yıldız isim ile ilgili çarpıcı bir istatistik ortaya çıktı. Takvim'in derlediği haberde otuz yedi yaşındaki Dzeko, Avrupa'nın on beş büyük ligindeki otuz altı yaş üstü futbolcular dikkate alındığında sekiz maçta kaydettiği altı gol beş asistle dikkat çekiyor. Tecrübeli futbolcu, on bir gole yaptığı katkıyla kendi yaş grubu arasındaki futbolcuların bulunduğu listede zirvede yer almayı başardı. Fenerbahçe'nin bir başka usta ayağı ise otuz dört yaşındaki Dusan Tadic. Sırp Yıldız ise on maçta yaptığı dört gol, iki asistlik istatistikle dikkat çekiyor. Yıldız futbolcu skora yaptığı altı gollük katkı ile otuz dört yaş üstü futbolcular arasında ilk sırada yer aldı. Tecrübeli futbolcuyu ise dört maçta yaptığı bir gol, iki asistlik istatistikle Sivasspor'dan da hatırladığımız ve şu an Pogon forması giyen otuz beş yaşındaki Kamil Grosicki takip ediyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.